Metin türleri konusundayız. Uğur Hocam buyurunuz, söz sizde.
Evet gençler, şimdi metin türlerini böyle sayfalarca falan filan işliyorlar ya. Biz öyle yapmayacağız bugün. Biz bugün her bir metin türü için sadece ama sadece birer satır ayırdık arkadaşlar. Bakalım beğenecek misiniz bu videoyu? Şimdi arkadaşlar, metin türlerinin bir sürü ismi var <laughs> öncelikle. Karşınıza farklı farklı şekillerde çıkabilir. Bunların isimlerini söylememize gerek yok. Zaten yazıyor. Şimdi roman ve öyküyle başlayacağız arkadaşlar. Roman ve öykünün birçok ortak özelliği var. Ortak özelliği olanları alt alta sıralamaya özen gösterdik. Hem roman hem öykü yaşanabilecek ve yaşanmış olayların anlatıldığı eser. Fakat romanlarda uzun ve ayrıntılı, öykülerde kısa ve ayrıntısız anlatılıyor. Ve arkadaşlar roman ve öyküler profesyonel ve tekniktir. Öyle Uğur Hoca ile Osman Hoca oturdu, roman yazdı, öykü yazdı diye bir şey yok. Öyle bir olay yok değil mi hocam? Peki Uğur Hocam, biz anı yazabilir miyiz? Elbette yazabiliriz. Çünkü anı neymiş? Amatör ve samimi. Yani ben yaşadığım bir olayı üstünden bir zaman geçtikten sonra arkadaşlar hatırlıyorum ve anmak için anı yazıyorum arkadaşlar. İşte buna anı diyoruz. Yani size derlerse ki yaşanmış bir olayın anlatıldığı bir öykü ile anı arasındaki temel fark nedir? Anı daha amatör arkadaşlar ve samimi. Peki günlük, hocam günlükte de kendimizden bahsediyoruz değil mi? Evet, günlükte de kendimizden bahsediyoruz. Fakat içinde bulunduğum günü anlatacağım. Her gün anlatmak zorunda değilim. Tarih atayım yeter. Yani arkadaşlar şöyle bir şey var günlükte. Ben yılda bir defa da yazabilirim. Ama içinde bulunduğum günü anlatayım yeter. Önemli olan bu. Yani bir yılı anlatmaya lüzum yok. Peki otobiyografi de anı ve günlüğe benziyor. Öz yaşam öyküsü. Türkçeleştirilmiş hali. Oto Fransızca'da kendi demek arkadaşlar. Bio da hayat demek. Grafi de demek ki öykü demek ki bu anlama geliyor. Kişinin kendi hayatını baştan sona anlatması. Hocam otobiyografi uzun mu olur kısa mı sizce?
Çok uzun olmaz.
Şöyle hocam 6-7 ciltlik otobiyografiler de var. Yarım sayfalık otobiyografi.
Yani ben çok uzun olmaz derken 10 ciltlik falan olmaz dedim. Yani 6-7 cilt benim kabulüm. Böyle de kabulüm.
Peki hocam. Müthişsiniz hocam. Şimdi arkadaşlar uzunu da olabiliyor kısası da. Uzun otobiyografilerin içine tabii ki anılar girebilir. Önemli olan otobiyografide baştan sona anlatılması. Hocam sonunu anlatıyorum derken sonra da öldüm diye bitiriyor mu? Tabii ki hayır. İçinde bulunduğumuz ana kadar. Sondan kastımız bu. Özgeçmiş sınavda çıkmaz. Buraya yeşillik olsun diye koyduk. Biyografi arkadaşlar birinin hayatının başka birisi tarafından baştan sona anlatılması. Zaten biliyorsunuz. Tezkire sınavda çıkmaz arkadaşlar. Yeşillik olsun diye koyduk. Şimdi burada bir beşli var. Şu menkıbe sınavda çıkmaz arkadaşlar. Dörtlü gibi düşünün. Hocam bu dörtlünün ortak özelliği olağanüstü metinler olması. Bunların dördü de olağanüstü. Fable, masal, efsane, destan. Peki Uğur Hocam ben bunları nasıl ayırt edeceğim? İnsan dışındaki varlıkların konuşturulduğu eserlere fable denir. Uğur Hocam hayvan diye biliyordum ben. Hayır arkadaşlar. İnsan dışındaki herhangi bir şey konuşturulabilir. Yalnız olağanüstü varlıklar değil de yani kalemdir, kitaptır, defterdir konuşuyormuş gibi düşünün.
Diyaloglar ön planda. Bakın bu önemli. Konuşmalar ön planda arkadaşlar Fable'da. O zaman burada konuşturma sanatı var. Fable'da bolca konuşturma sanatı yapılır. Sonunda bir ibret ve ders vardır. Genelde de şiir şeklindedir. Türkiye Edebiyatı'nda bunu Orhan Veli arkadaşlar çok güzel bir şekilde Türkçeleştirmiştir. La Fontaine'in, Fransız La Fontaine'in fable'larını özellikle okuyabilirsiniz. Tavsiye ederim.
Hocam dünya edebiyatında da Montaigne'in denemelerini ben çok beğeniyorum değerli hocam.
Tabii hocam Montaigne denemeleri de dünya çapında önemlidir. Harikasınız. Birazdan denemeye geldiğimizde bunu da
Hocam bir de Suud Kemal Yetkin var biliyorsunuz hocam. Nurullah Ataç.
evet hocam. Bunu da <laughs> eşit ağırlıkçı arkadaşlarımıza ve sözelci arkadaşlarımıza bir selamla yollamış olalım. Onlar da çünkü ara ara izliyorlar bizi. Peki masal arkadaşlar. İnsan, hayvan, bitki, cansız eşya, dev, peri, cin, cüce kadro geniş. Yani hem olağanüstü varlıklar var hem normal varlıklar var. Olay ön planda. Tekerlemeler var. Bir varmış, bir yokmuş. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine ve mutlu son var. Masal çocuklara anlatılan bir anlatıdır arkadaşlar. Bu yüzden mutlu sonla bitmek zorunda. İyiler ödüllendirilir, kötüler cezalandırılır. Peki Uğur Hocam, ben tamamen hayvanlardan oluşan bir fable'la, tamamen hayvanlardan oluşan bir masalı nasıl ayırt ederim? Arkadaşlar diyaloglar ön plandaysa fable, olay ön plandaysa masal. Bu kadar basit. Yani önemli olan olaydır masalda. Efsane arkadaşlar gerçekten var olan bir varlığın oluşumu anlatılır. Mesela Kız Kulesi'nin bir hikayesi var değil mi Osman Hocam? Vakti zamanında bir kralın bir kız çocuğu dünyaya geliyor. Diyor ki ben bu kız çocuğu, işte kahinler diyor ki bu kız çocuğu ölecek, yılan sokup ölecek. Ben diyor kızımı öldürtürür müyüm lan diyor. Ben diyor denizin ortasına bir kule yaptırırım diyor. Bu arada Mersin'li arkadaşlarımız izliyorsa Mersin Kız Kalesi için de aynı şey anlatılır arkadaşlar. Neyse adanın ortasına bir kule. Diğer hikayeye göre kale yapılıyor arkadaşlar. Kızı da oraya koyuyorlar. Ama bir de bakıyorlar ki işte efendim kız cirillop gibi güzel bir kız oluyor hocam. Ondan sonra bir tane asker buna aşık olmayasıca aşık oluyor. Ben diyor sevdiceğime götüreyim bir sepet üzüm diyor. Tabii ondan sonra arkadaşlar ne yapıyor? O üzümün içinden o yılan çıkıyor, o kızı sokup öldürüyor. Şimdi bu kule kızı korumak için mi yapıldı gerçekten? Hayır, yapılmadı. Gerçeği başka. Ama o kuleyi gören birisi bu hikayeyi uydurdu. Uydurduktan sonra halk da buna inandı. Ve arkadaşlar efsaneler bu şekilde oluşuyor ve kötü sonla bitiyor. Masaldan farkı bu. Ve gerçek bir varlığın oluşumu anlatılıyor ama hikaye uydurma. Öyle düşün. Peki destan. Arkadaşlar destanlarda ise şöyle bir durum var. Destanlarda gerçek bir olay var. Savaştır bu genelde arkadaşlar ama diğer başka olaylar da olabilir. Bu savaş zaferle sonuçlanmıştır ve bu savaş ve bu zafer bir millete özgüdür arkadaşlar. Yani ne demek istiyoruz? Destanlar bir milletin DNA'sıdır. O destanın içerisinde o millete özgü karakteristik bütün özellikler vardır. Peki arkadaşlar bakalım buraya kadar bir sıkıntı var mı hocam? Anlaştık mı?
Anlaştık hocam, gayet iyi gidiyor.
Süper. Gezi yazısı arkadaşlar dolaşılan yerlerin anlatıldığı eserler. Biliyorsunuz Evliya Çelebi var bizde meşhur.
Röportaj bir kişi yer ya da varlığı tanıtan dikkat, fotoğraflı belgesel yazı diyebiliriz kısaca. Mülakatta ise bir kişiyle yapılan sorulu cevaplı konuşmanın yazıya geçirilmiş şekli. Bu iki kavram birbirinin yerine günümüzde kullanılmaya başlandı. Haber yazısı ise arkadaşlar nesnel ve güncel olay yazısıdır. Olayı olduğu gibi aktarıyoruz. Şimdi bu sayfadaki en önemli yazı türü makaledir. Bak unutma, makale bilimsel ve nesnel. Ultra nesnel ve bilimsel arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Şimdi geldik son düzlüğe arkadaşlar. Bir beşli var aşağıda. Bu beşlinin ortak özelliği neymiş? Öznel ve kişisel metinler olmasıymış. Hocam birbirine karışacak şekilde soru sorarlar mı? Sormazlar. Peki fıkra. Fıkra arkadaşlar bizim Nasrettin Hoca temel fıkrası değil. Onu söyleyelim. Köşe yazısı diğer ismiyle. Güncel olaylarla ilgili şahsi düşüncelerimi anlattığım biraz da laf sokmalı esprinin olduğu yazılar oluyor. Unutmuyoruz. Eleştiri öznel değerlendirme yazısı arkadaşlar. Bir olay, kişi hakkında arkadaşlar eleştirilerimin yer aldığı yazı adı üstünde zaten. Denemenin ilk iki harfi DE, delininki de DE. Buradan unutmuyoruz. Kendisiyle konuşurmuş gibi yazıyor çünkü yazar deli gibi arkadaşlar, öyle düşünün. Yazar soru sorup kendi cevaplıyor. En serbest yazı türü. Deliyi doktor serbest bırakın dedi. Buradan aklınıza gelsin arkadaşlar. Söyleşi yani sohbet. Yazar soru sorup bu soruyu cevapsız bırakır. Yani yazar kimle konuşuyor? Okuyucuyla. Bakın arkadaşlar dikkat. Sohbet tek kişilik bir yazı türü. İki kişi konuşmuyor. İki kişi sohbet etmiyor. Gözünüzü seveyim. Denemeyle karışabilir. Tek farkı yazar soru soruyor, cevapsız bırakıyor. Yani okuyucuyla konuşur gibi. Bu yüzden de en samimi yazı türüdür. Ve son düzlükte arkadaşlar nutuk, söylev, kalabalıkları harekete geçirmek için yapılan etkili konuşmadır. Siyasi parti liderlerinin yaptığı konuşmalar gibi düşünebilirsiniz. Yakın tarihimizden Halide Edip adı var. Abdullah Suphi Tanrıöver. Bunların yaptığı Sultanahmet ve Fatih mitingleri tarihimizde önemlidir. İnkılap tarihi için böyle önemli bir bilgi vermiş olabilirim. Ve Atatürk'ün 29 Ekim 1933'te yaptığı 10. yıl nutku çok önemli arkadaşlar. Video kayıtları var. Bunu da izleyebilirsiniz. Atatürk'ün nutuğu nutuk mudur? Kısmen arkadaşlar. Atatürk'ün nutuğundaki gençliğe hitabemiz tabii ki nutuktur. Nutuk demek ki kalabalıkları harekete geçirmek için yapılan etkili konuşmaymış. Bunu da söyledikten sonra metin türlerinin de köküne kibrit suyunu döktük arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Çok teşekkür ederiz hocam. Emeklerinize sağlık.
Rica ederim hocam, her zaman.